Evet arkadaşlar, bugün e, iş, güç, enerji konumuzdaki en son e, konumuz olan enerji kaynaklarından bahsedeceğiz. Enerji kaynakları arkadaşlar, yenilenemez enerji kaynakları e, ve yenilenebilir enerji kaynakları diye iki şekilde inceleniyor. E, bu videomuzun sonunda da arkadaşlar e, konumuzun genel tekrarını yapacağız. E, evet. Yenilenemez enerji kaynakları dediğimiz arkadaşlar kullandıkça tükenen ve kısa zamanda tekrar oluşmayan kaynaklardır. Mesela kömür. Bunlar petrol, doğalgaz, fosil yakıtlar olarak geçer. Fosil yakıtlar arkadaşlar aslında şudur. E, yüzyıllar önce e, yer altında kayalar tarafından sıkıştırılan bitki ve hayvan kalıntılarının zamanla e, enerji olarak karşımıza çıkmasıdır. Fosil yakıtlar arkadaşlar çevreye zarar verir. Yani e, yakıldıkça çevre kirliliğine neden olur. Havadaki karbondioksit miktarının artmasına neden olur diyeceğiz. Nükleer enerjide arkadaşlar, nükleer enerji ülkemizde de şu anda yapım aşamasında olan Mersin'de ve Sinop'ta olmak üzere iki tane nükleer santralimiz vardır. Nükleer enerji doğaya daha az zarar veren bir özelliktir. Ee, özellikle e, kullanılan uranyum atomu kullanılır. Bu uranyum atomunun e, elektronla etkileşmesiyle, yani parçalanmasına fisyon olayı diyeceğiz. E, atomun bir araya gelmesiyle oluşturduğu enerjiye ise füzyon olayı denir. O yüzden nükleer santrallerde gelişmiş ülkelerde çok fazla miktarda bulunur. E, az e, yani doğayı tahrip ederekten daha çok enerji elde etmek için kullanılan santrallere nükleer santraller diyoruz. Yenilenebilir enerji kaynağı dediğimiz arkadaşlar ise kullandıkça tükenmeyen ve tekrar kullanılabilen enerjidir. Ne mesela arkadaşlar? Güneş, rüzgar, hidroelektrik santraller, jeotermaller, bunlar e, kullandıkça tükenmeyen güneş olsun, rüzgar. Rüzgar nasıl oluşur? Yüksek hava basıncıyla alçak hava basıncının yer değiştirmesiyle rüzgar oluşur. E, güneş enerjisi arkadaşlar e, şöyle söyleyelim. Yani sürekli e, kullandığımızda işte evlerimizde sıcak su olaraktan veya yeni yeni gelişmekte oluyor. Ülkemizde de var, e, güneş panelleri kuruyoruz ve buradan elektrik elde ediyoruz. Rüzgar sayesinde arkadaşlar dikkat ederseniz e, illerin çoğunda mesela Adana'ya giderken de Nurdağı'nın orada rüzgar gülleri var. Yani rüzgardan e, enerji, elektrik elde edebileceğimiz rüzgar gülleri var. Bunlar da arkadaşlar elektrik enerjisinde kullanılabiliyor. Hidroelektrik dediğimiz ise arkadaşlar bunlar barajlardır. Barajlarda sular biriktiriliyor ve bu biriktirilen sular ne oluyor arkadaşlar? Su türbinlerinden çarpmasıyla, suyun hızlı bir şekilde türbinlere çarpmasıyla yine elektrik elde edebiliyoruz.
Jeotermal dediğimiz arkadaşlar sıcak sudur, kaplıcalarda kullanılan, özellikle yerin altındaki ısının e, yerin altındaki suya ulaşmasıyla, bunun da yeryüzüne çıkmasıyla e, jeotermal e, enerji dediğimiz enerji elde ederiz. Bu sıcak sudan arkadaşlar hem buharından elektrik enerjisi elde edebiliriz. Sıcak suyu da çoğu yerde kullanabilme şansımız olur. Biyokütle dediğimizde arkadaşlar günümüzde hayvan atıklarından elde edilen biyogaz, biyo enerji dediğimiz enerjidir. Biyokütle sayesinde de yine elektrik enerjisi elde edebiliyoruz. Hidrojen dediğimizde arkadaşlar üretilmesi biraz pahalı olan bir maddedir. Çevreye daha az zarar verir. Bu da çok miktarda vardır ama üretilmesi biraz pahalı olduğu için pek kullanılan bir yöntem değildir. Dalga enerjisi dediğimizde arkadaşlar okyanustaki büyük denizlerdeki suların dalgalarının kıyıdaki e, türbinlere çarparaktan elektrik enerjisi elde edilmesidir. Yani bunlar yenilenemez, e, yenilenebilir enerji kaynaklarından e, karşımıza çıkan özellikler. Bu konumuzla ilgili olarak arkadaşlar son e, kez enerji tasarrufundan bahsedeceğiz. Enerji tasarrufu dediğimizde yeni teknolojik araçlar kullanırsak, bilinçli kullanım yaparsak enerjiden tasarruf ederiz. Yani şu anda günümüzde mesela arkadaşlar kullandığımız beyaz eşyalarda bu eşyaların e, daha e, tasarruflu olması için işte A artı plus plus dediğimiz yöntemler kullanılıyor. Bunlar bize enerjide tasarruf elde etmemizi sağlayan teknolojik araçlardır. Ne kadar çok teknolojik araç kullanırsak o kadar e, enerjiden tasarruf edebiliriz. Verdiğimiz enerji kadar iş hiçbir zaman karşılığını alamayız arkadaşlar. Mutlaka enerjinin bir kısmı E, ısıya dönüşür. O yüzden enerji tasarrufunda bilinçli kullanmak, işte e, yeni teknolojik araçları kullanaraktan bunlardan bahsedebiliriz diyeceğiz.